Herhangi bir hesapta yok. Aynı geri geliyor tekrar satıyor. Alıyor. Adama daha önce satılmış tekrar alıyor diye tekrar kabul etmiyor.
Yani
Aynı bir
alırken olsaydı
Avrupa'nın aslında insanlara güzel bir gösterdik ancak altında yatan suçlu planlarından bahsediyor. Aslında milli mücadele döneminde yine Almanlar bizimle beraberdi sözde. Ancak Kudüs meselesinde ne yaptılar hemen? Biz işte Osmanlı'nın yanındayız demediler. Olsun dediler, bizden olsun dediler. Bizim dinimizden olsun dediler. Kim? İngilizler, Almanlar diyor. Ve yine dinini koruyor. Ancak yine Mehmet Akif'in ifadesiyle bu noktada da biz sünnetullah'a uymamız gerekiyor.
Ya duyuyoruz.
Kim birlik olur, beraberlik olur ise o zaman güçlü olur, o zaman lider olur.
Ya onu şimdi şöyle Kon Avara Kongresine verdiler kazı.
O milleti yıkamazsın değil mi?
Yani muhtemelen öyle bir şey var.
Ancak tefrikayla, ayrılıkla yıkarsın. Topla kuvvetle bir milleti yıkamazsın diyor yine Mehmet Akif.
İstanbul sıkıştığı olacak şey M H P'den A K Parti alınırsa tek aday çıkarırsa tek aday çıkarırlarsa
Şimdi bir de o var, bir de şey var, onu bilmiyoruz. Onu
Biz Müslümanlar bir
ikisi ortak aday çıkarırlarsa
şimdi belki Kastamonu tamam M H P'de kalsın, ilçelerde yani yerinde kalsın diye.
tarihten itibaren çalışmayı bıraktık, atalete
O yüzden kimse buna boşuna heyecanlanmıyor.
doğru ilerledik. Sonrasında Avrupalılar ne yaptı?
Ama bilmiyorum daha aşağıya kadar iner mi?
Gözlerini açtılar, alabildiğince terakki ettiler.
Meclis yöneliklerine kadar iner mi bu şey?
Söylüyor.
Sadece ilde kalır, ilçelerde olmaz mı?
Sohbetimi sonunda zikredecektim ama yaptığım vaaz bin dokuz yüz
İleride kalırsa ilçelerde bu sefer büyük sıkıntılar olur.
Yani zaten onu diyor.
yirmide bir cuma vakti.
Geçen defa olmadı mı?